Kız bu ne?
Bir özel servisler dahil yurt
Bu ne?
Hey, ne yapıyorsun he?
dışı numaraları, rehber, rehberlik
İyi
Bu ne?
hizmet numaraları ve uydu yönüne doğru yapılan
misin? He.
Lan sen kimi arıyorsun?
ayrıca ücretlendirilecektir.
Tamam.
Bundan sonraki çağrılarınızda
Tamam tek.
Ablam birini
anons dinlemek istemezseniz çağrı merkezimizi
Böcekleri getir. Tamam anlattım.
Ne?
arayabilir, ofis veya bayilerimize başvurarak
Anlattım tamam.
Sen karton keti mi arıyorsun? Mila, karton keti arama demedim mi sana? Buraya gel. Ver o telefonu bana çabuk, yoksa çok fena yaparım. Seni annen... Ah! Mila! Mila ne yapıyorsun? Mila telefon kırıldı Mila. Milacığım niye böyle yapıyorsun? Mila bak şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu telefonun da taksidi bitmedi. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bu telefonu atıyorsun? Ben şimdi seni annene söylemez miyim? Bak seni gidip annene şikayet edeceğim bak. Şimdi görürsün sen, gidiyorum. Gülün neredesin? Ses ver Gülün.
Allah, buradayım buradayım, ne oluyor ya? Ne sesleriniz geliyor ya?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Aa, bıktım sizden ya.
Ya senin bu kızın var ya, karton keti aramış, evimize geliyormuş.
Ya ne demek aradı ya Mila?
Ah ah kapı çalıyor.
Ne ne oldu? Kapı mı çaldı?
Kapı çalıyor.
Ne? Anneciğim kim ne ne geldi kapıya? Ne, kim geldi?
Ya kapı çal.
Ne demek kapı çalıyor ya?
Ya, ya karton ket geldi ya işte.
Kim geldi Hakan, kim geldi?
Ya karton ket geldi diyorum. Mila karton keti aradı ya.
Ya karton ket nasıl gelsin ya? O bir çizgi film karakteri, saçmalamayın siz de artık ya.
Ya gel.
Hani kapı çalıyor.
Ya kapı çaldı işte.
Mila, Mila bu tarafa geçmedi mi?
Ha?
Hakan Mila nerede Mila? Mila yok Hakan. Hakan Mila bu tarafa gelmemiş miydi?
Ne? Mila mı yok?
Yok. Mila yok.
Nerede? Mila nerede?
Kapıya kim geldi? Kap Mila nereye gitti ya? Burada kimse yok ki.
Ya Allah Allah.
Mila nereye gitti?
Mila?
Allah Allah Hakan ya.
Mila nerede?
Kaybettik çocuğu evin içinde ya. Nerede acaba ya? Mila anneciğim buralara falan mı geldi ya? E buralarda da yok. Allah Allah, balkona çıkmasın ya.
Mila?
Balkona çıkmasın. Allah Allah. Buralarda mı? Yo, burada da yok. Ay, şuradan gireyim bari ya. Mila anneciğim neredesin? Mila seni arıyorum anneciğim. Allah Allah, çıkamadım buradan ya. Al, neredesin Mila? Hakan bulabildin mi Mila'yı?
Yok yok bulamadım sen.
Nerede ya? Her yere baktım. Bal mutfaktan girdim, buraya çıktım.
Sana söyledim ben, karton ket geldi kaçırdı bak, aradı kaçırdı.
Ya gerçekten karton ket var olabilir mi ya?
Kaçırdı. Evet.
Gerçekten mi? Ya ne, ne yapacağız bilmiyorum Hakan ya.
Ne yapacağız şimdi?
Nerede bu karton ket? Nasıl gelir bu karton ket?
Aradı, numarası duruyor işte.
Bir daha ara bakalım. Bir daha ara bakalım ne diyecek?
Ya evdedir onlar, arayalım.
Nereye götürdü? O mu aldı acaba ya?
Arayalım.
Aradık işte, her yere baktım.
Arayalım gel.
Tüm odalara baktım Hakan, yok işte. Baksana mutfağa baktım. Öteki odalara da baktım. Hiçbir yerde yok Hakan. Nilya var burada. Hakan Mila hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Bir de ara şu karton keti ya.
Ya arayayım mı ben bunu ya?
Ara şu karton keti bakalım neredeymiş ya.
Arıyorum.
Ay çalıyor mu? Çalmıyor galiba. Ne oldu? Ne var orada?
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Ya niye açmıyor? Mila nerede o zaman ya?
Açmıyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Ne yapacağız?
Neyse bir daha mı arasak evi acaba, bizimle saklambaç falan mı oynuyor ya? Hadi Hakan gidelim ya.
Senin yüzünden kar.
Ne Hakan?
Bu ne?
Bu nereden çıktı? Siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz ya?
Ya ne dalgası geçeceğim Gülün, görmüyor musun? Bu ne yanındaki? Uçuyor bu. Dokunamam da ben buna.
Ya bilmiyorum, biri bir şey koymuş işte ya. Bu ne böyle ya?
Ne bu?
Korkutuyor beni de ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu şeker. Sen koydun bunları ya, yalan söyleme ya.
Ben koymadım.
Mila da saklambaç oynuyor.
Bu, bu karton keti.
Neredeyse çıkın artık ya. Yeter ya. Sizinle mi uğraşıp duracağım ben ya? Ne oluyor burada? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? Ne? Bu, bu, Hakan bu benim üstüme geliyor. Ya uçuyor bu.
Dur dur dur.
Dur dur. Ya, yakala çabuk, yakaladın mı?
Yakalayacağım ben. Yakalayacağım.
Hakan yakaladın mı?
Yakaladım bunu.
Tut tavşanı, sakın bırakma. Ay, kaçacak şimdi elinden ya.
Hayır. Bunu saklamamız lazım.
Çabuk Hakan, ne yapacağız biliyor musun?
Bir kutuya koyayım ben bunu. Sen geç içeri, bekle beni.
Kutuya mı? Tamam, nesiniz?
Bir dakika, karton keti arıyorum.
Arıyor musun? Söyle ya, söyle.
Tavşanını istiyorsan çabuk kızımı geri getir.
Hak, hemen kapattın ya yüzüne, cevap vermedi daha.
Hayır, o gelecek şimdi buraya.
Getirecek mi acaba ya?
Gelecek.
Hakan çok merak ediyorum. Burada mı bekleyeceğiz? Nerede bekleyelim?
Dur. Kapı çalıyor, gelmeye başladı.
Aa, ses geliyor. Buradan gelmiyor mu sesi? Gerçekten gelmişler ya. Ay, karton kete bak, gerçekten gelmiş ya. Gel çabuk içeri gel. Gel, kimse görmesin, çabuk içeri gir. Ne yapıyorsun sen, benim kızımı kaçırıyorsun ya. Karton ket çabuk benim kızımı bırak diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Tavşanım nerede?
Ne demek tavşanın nerede? Gel anneciğim, sen benim yanıma gel anneciğim.
Tavşanımı getirin çabuk.
Gel gidelim. Getiriyorum tavşanı, burada bekle, tamam mı? Ay bak, ver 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 yapıyor. Mila gel çabuk. Dur, şunun tavşanı neredeydi ya? Gideyim de bulayım bari. Hakan nereye kayboldu birden ya? Kaçtı. İnanmıyorum bu adama ya. O buradaymış. Buradaymış işte. Gideyim şimdi bunun tavşanını vereyim. Sen ver. Git ver. Git ver. At kafasına ya tavşana. Al. Al sana tavşan işte, al. Al tavşanına da git buradan. Bak ya, bak ne hareketler yapıyor ya. Yakala tavşanı. Ah, Mila kandırıyorsun onu ya, çok komik oldu. <laughs> Mila bana ver, bana ver. Bana ver anneciğim. Bana ver şu tavşanı. Ha, kapıya kadar, kapıya kadar götürelim karton keti madem. Koş, koş anneciğim. Koş, koş, salla salla. Gel, gel buraya pisi pisi, gel gel gel. Bak ne var bizde, tavşanım var.
Oyun oynamayın bak.
<laughs> Koş Mila, koş, koş. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç.
Evet.
Mila sen kiminle konuşuyorsun? Kiminle konuş? Kim o? O kim?
Şey, Kalkan arkadaşım yok.
Ne? Ya ben sana karton keti arama demedim mi? Ya sen niye arıyorsun? Buraya gel. Buraya gel. Ya karton keti arama dedim ya. Kaç sefer dedim ya. Ya Mila getir o telefonu. Çabuk. Misin bana? O ver o telefonu bana. Ver o telefonu. Ya ah Mila ne yaptın? Mila, Mila sen ne yaptın? Ah Mila ekran kırıldı. Mila annene seni şikayet edeceğim. Gülün neredesin Gülün? Geçeceğim işte, söyleyeceğim. Gülün gel çabuk, neredesin sen?
Anneciğim sen neden geldin benim yanıma ya? Allah Allah. Ne oldu Mila, bir şey mi oldu?
Gülün. Gülün neredesin?
Ne oldu Hakan?
Yanına neden geldi?
Neden geldin?
Telefonu kırdı bir. Karton keti aradı iki.
Ya Mila yine mi kırdın telefonu ya?
Bak söyledim diye vuruyor bir de.
Ya gene kırmış Hakan vallahi, yaptır yaptır vallahi canım sıkıldı artık ya.
Ya sıkıldım ben de ya.
Mila ne yapıyorsun anneciğim, bu ne hareketler? Neden aradın sen karton keti gene ya? Mila sana soruyorum anneciğim. Ya gizli gizli evimize gelirse ne yapacağız Mila, ne yapacağız?
Ya bilmiyorum ne yapacağız ya.
Allah Allah Hakan ya.
Kapımı çalıyor.
Bilmiyorum. Kapı çaldı galiba.
Kapımı çalıyor.
Gelmiş olabilir mi? Hiç çocukları sakla sen o zaman, çocukları sakla. Ben de ne yapayım, gideyim kapıya bakayım bari Hakan. Gidelim Hakan, kapıya bakalım ya.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Allah Allah. Ay nereden geldi acaba? Koş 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 koş. Ay buradan mı geldi Hakan? Buraya bakayım. Sen de oraya bak. Burada olabilir mi gerçekten acaba karton ket Hakan?
Aa yok ama ya bilmiyorum.
Hii, <gasps> ay mavi ekran çıktı.
Aa Mila.
Aşağıdaki kamerayı mı kapatıyorlar acaba?
Mila.
Ne?
Mila şey.
Mila mı? Mila nerede Hakan? Hakan Mila nerede?
Aa.
Nilya ablan nerede anneciğim?
Mila. Mila.
Dışarı mı çıktı? Dışarı mı çıktı acaba?
Mila neredesin?
Hii, kapı kilitli, dışarı çıkamaz ki.
Mila neredesin?
Nerede Mila? Çabuk Hakan. Odaları ara. Ay burada mıydı acaba? Buraya mı saklandı acaba? Ay ne yapacağız şimdi? Gitti çocuğum. Ay Hakan çabuk bütün evi aramamız lazım.
Mila. Mila sen şuradan gir bakayım.
Hakan buradan gireyim. Ay buralara bir yerlere, masanın altına falan mı saklandı acaba? Hii, balkona mı çıktı acaba? Dur bakalım bakalım şuradan. Buralarda hiç yok. Mila neredesin anneciğim, salonda mısın? Bak geldim.
Ya Mila.
Ay Hakan sen de mi oradasın? Ay bu perdeden çıkamadım ya.
Ya yok. Koltukların arkasına da baktım yok.
Ama bu koltukları kim çekti böyle?
Ben? Ben çektim baktım.
Sen mi çektin? Ay karton ket geldi zannettim. Aman Hakan buralar kapalıydı. Burada yok galiba.
Allah Allah.
Ama nerede? Nereye gitti kızım şimdi?
Ya gel bir kere daha odaya. Ya Milan odasını arayalım.
Hakan. Mila'nın odasına mı gidelim?
Evet.
Dur ama şey, Hakan arkandan biri mi geçti? Hakan arkandan biri geçti galiba.
Görmedim nerede?
Ya arkana bak.
O zaman Milan odasına gidelim. Koş.
Ay ben korktum Hakan, sen git, evin içinde biri var.
Koş. Ya hadi gidelim mi?
Ben birini gördüm ama ben gidemem.
Ben görmedim ya.
Ben gidemem, sen git.
Ya yürü gidelim birlikte bakalım. Yürü gel.
Ya Mila'nın sesi geliyor galiba. Mila olabilir miydi o?
Bunlar evde. Evde kesin. Mila'yı kaçırdı.
Evde mi?
Mila'yı kaçırdı.
Ay evin içinde nereye saklayacak ama ya?
Bilmiyorum.
Allah Allah, nereye saklamış olabilir Hakan?
Şuraya bir bakalım bakalım sağa sola. Git sen geç bakayım bir salona daha bakayım ben.
Kim verdi bunları sana? Karton ket mi verdi anneciğim bunları sana? Yeme öyle şeyleri anneciğim, bırak çabuk onları. Hakan neredesin diyorum. Ya neredesin diyorum, duymuyor musun? Ne yapıyorsun? Hii, Hakan bu ne? Ay bu tavşan. Bu tavşan karton ketin tavşanı mı?
Uçuyor, uçuyor evet.
Uçuyor mu? Ay inanmıyorum Hakan, korkuyorum.
Bu ne?
Gel çabuk bu tarafa, yanıma gel.
Bir dakika bir dakika bu ne?
Ne o? Ay bir şey var orada.
Bu ne?
Şeker mi bu? Karton ket mi bıraktı acaba bunu?
Bayıltma şekeri ya.
Bayıltma şekeri mi? Kesin Nilya'yı da kaçırmaya çalışıyor o zaman Hakan.
Normal şeker mi acaba? Bir denesem mi ki?
Mila'yı kaçırdı, Nilya'yı da kaçırmaya çalışıyor. Dene bakın.
Bilmiyorum.
Denemedi mi? Deneme, vazgeçtim. Ay denedi ya. Normal şeker mi?
Aa, normal şeker.
Ay inanmıyorum ya. Bize şekerler bırakmış ama niye bize şeker bırakıyor ki?
Şimdi sen geç şöyle.
Geçiyorum ben. Aha, Hakan bu uçuyor, tuttum. Tuttum bunu, üstüme geliyor Hakan bu. Ay tutamadım, kaçıyor.
Bir dakika bir dakika dur. Dur dur dur.
Hakan, Hakan nasıl tutacağız şimdi bunu?
Sakin ol. Bir koridora götür onu, koridora doğru götür.
Hakan.
Yakaladım ben bunu.
Aferin tamam. Aferin, o zaman sen git onu sakla.
Tamam.
Ben salona gidiyorum.
Tamam sen geç salona.
Nilya sen neredesin anneciğim? Çabuk gel. Salona gitmemiz lazım. Kapıyı kapatalım hemen. Ay. Ne yapıyorsun Hakan?
Arıyorum ben bunu. Hemen gelsin.
Çabuk ara ara hemen.
Karton ket. Hemen geliyorsun. Kızımı bırakıyorsun. Tavşanım bende. Tavşanını almak istiyorsan hemen gel, bekliyorum.
Hı, aferin aferin ya.
Kapattım yüzüne. Şimdi bak nasıl gelecek.
Şimdi gelecek mi? Ay korkuyorum Hakan. Ne yapıyorsun sen de şekeri yiyorsun ya. Ay yedirme yedirme Nilya'ya. Belki çocuklara etki ediyordur o.
Bir yerden ses mi geliyor?
Ha tıkırtı geliyor evet. Nereden geliyor?
Buradan mı? Kapı. Dur ben bir bakayım. Pencereyi bir açayım bir bakayım o zaman. Ay nerede acaba bu karton ket? Geldi mi yahu? Aa gerçekten gelmiş. Hakan nereye kayboldu ya? Yalnız bıraktı karton ketle. Çabuk kızımı bırak Ket, ne yapıyorsun? Seninle bir anlaşma yapmıştık. Biz sana tavşanını getireceğiz. Evet getireceğiz de.
Ben getireceğim ben.
Anneciğim ya. Anneciğim sensiz kaldım, çok üzüldüm anneciğim ya. Nerelerdeydin, sana zarar verdi mi Ket ya?
Evet.
Ne yaptı? Zarar mı verdi sana?
Bak.
Hii, ay cırmık yapmış benim kızıma.
Benim de bak.
Ay buraya da cırmık yapmış anneciğim. O zaman o kete bir ceza vermeliyiz. Gel hadi. Biz geliyoruz, sen burada bekle tamam mı? Atlamış ya.
Anne, dünkü gibi böyle yapalım mı geldikleri?
Efendim anneciğim. Anneciğim bu baban nereye gitti? Şimdi de baban kayboldu. Ket babanı da mı götürdü acaba Mila? Da acaba. Al anneciğim tavşanı. Sen mi götüreceksin? Nasıl? Nasıl verelim? Bir kış. Ay nereye almış bu sefer de bu ket? Çabuk buraya gel anneciğim. Ay üstümüze mi geliyor bu ket? Mila çabuk. Mila anneciğim at kete, at kete de gel yanıma anneciğim. Bak gidecek galiba evimizden. Çabuk yanıma gel, çabuk kapıyı kapatalım.
Hemen gidiyoruz.
Mila anneciğim.
Anne, galiba bu evden kalk edelim.
Bu evi terk edelim. Evet anneciğim hemen dışarı çıkalım.
Evet.
Nilya ba baban nereye gitti Nilya, sen gördün mü babanı?
Anne, babamı arayalım.
Dur telefonu yeme, lazım olur anneciğim, birini ararız.
Baba, çabuk gel. Kalk gel. Beni kaçırdı.
Nereye gitmiş baban? Mila elektrikler gitti şimdi de. Ket kesmiş olabilir mi elektrikleri? Hadi gel, gel bakalım mum arayalım Mila. Mum arayalım da mum bulalım Milacığım. Eyvah karanlıkta kaldık. Mila oralara gitme, ket alır götürür yine seni. Gel çabuk buraya. Ay mumumuz neredeydi Mila? Dur şurada galiba. Mila buldum mumu. Şimdi bir tane de çakmak bulmam lazım. Mila bir tane de şimdi.
Sihirli şeker.
Anneciğim şimdi şekerin sırası mı? Çakmak buldum bir tane de. Bak şimdi mumu yakalım da içeri girelim. Ay kapımızı da kapatalım. Oh yaktık anneciğim. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin, karanlıkta kalmayın çocuklar. Gidiyoruz içeriye.
Anne bir, anne bir bakalım mı?
Mila gitme sakın oralara. Ay orada bir şey mi var Mila?
Anne bir bakalım mı buraya?
Ay ayıcık mı var burada? İnanmıyorum. Hadi gel. Gel anneciğim. Ay burada bir ışık var. Ay korktum, bizim telefonun ışığıymış. Neyse Mila, Nilya nerede? Nilya anneciğim sen de gel. Ay karanlık. Mila çabuk kapıyı kapat anneciğim. Çabuk kapıyı kapat. Ben mumu tutuyorum anneciğim, bize ışık verecek şimdi. Sen de kapıyı kapat. Ay bu elektrikler nasıl gelecek ya? Mila aç bakalım şu lambaları, belki gelmiştir ya. Aç bakalım, dene bakalım anneciğim şu lambaları. Aa gelmiş. Aa, gelmiş. Üfle üfle anneciğim, söndür. Ay ışıklar geldiğine göre o zaman. Ay gideyim de şu mumu yerine götüreyim. Mila neredesin anneciğim? Benden uzaklara gitme bak, Ket yine seni kaçırır. Dur gideyim de şunu koyayım. Aa inanmıyorum. Mila, Mila çabuk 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 kaçın. Çabuk salona kaçın. Nilya çabuk diyorum. Ket gelmiş diyorum, hiç anlamıyorsunuz. Ay tavşanıyla birlikte gelmiş. Mila. Anneciğim gitti mi gitmedi mi bu şimdi? Tavşanıyla ne yapmaya çalışıyor?
Mila bizi odaya kilitledi. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Mila kapının ana- anahtar neredeydi anneciğim? Yedek anahtarımız falan var mıydı ki? Kaldık Mila burada. Durun, durun çocuklar, dikkatli olun. Sizi kandırıyor olabilir. Ay Nilya dikkat et anneciğim, parmağın sıkışır. Mila anneciğim parmağın sıkışır, dikkat et. Aa, aldın mı Mila?
Aldım.
Aferin sana. Anneciğim ama kapıyı açmayalım. Korkuyorum Mila, açmasaydık. Açıyor musun anneciğim kapıyı? Nilya sen ne yapıyorsun anneciğim? Orada oturuyorsun ya.
Kalkan.
Mila, Mila dikkatli ol anneciğim. Baban nereye gitti? Baban nereye kayboldu ya? Mila gel buraya. Gel buraya anneciğim. Kim var orada? Aa, çocuğumu kaçırıyor. Ay Mila'ların kapısı da açıkmış. Gireyim bakalım yahu. Bunlar nerede acaba ya? Ay ışıklar da açıkmış. Elimde de fener kaldı yahu. Neyse bırakayım bari şunu şu kenara da. Ay gideyim bakalım ne abur cubur aldı bunlar yahu. Bir bakayım bakalım etrafa, bu odada varlar mı acaba? Bir bakayım bakalım şu odalara yahu. Ay ne güzel oyuncaklar var. Ay bilgisayar varmış burada, oyuncaklar varmış. Hangisini alsam acaba yahu? Ay şu bilgisayarı biraz karıştırayım bakalım. Bir hacklesem mi acaba şu bilgisayarı ya? Ay bakalım bakalım dolaplar. Ay dolabın kapağı bile kırılmış. Bu ne ya böyle? Ay bunların hiç abur cuburu da yoktur şimdi. Ay bir bakayım bakalım şöyle içerilere. Nerede acaba bunlar ya? Gelip de beni basmasalar da maskeler var ama ay. Ay baksana bu da bu. Ay burnunu karıştırdım ya. Ay karton ketin bile burnunu karıştırdım. Ne yapıyorum ben ya? Allah Allah, siz görürsünüz. Neyse ben gidiyorum. Deli galiba bunlar ya. Hadi bakalım. Şimdi gideyim de şu Mila'ları birazcık korkutayım. Mila anneciğim. Ne yapıyoruz biliyor musun? Zıplama oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım zıp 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 zıp. Nilya sen de zıpla bakalım. Ay Nilya zıplayamıyor ki, sadece gülüyor sana anneciğim. Aa baba ses mi geliyor?
Evet.
Mila kapı kapı falan mı açıldı? Hii, Mila dur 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 dur. Dur sen. Aa! Mila hırsız gelmiş. Mila çabuk kapıyı kilitle. Çabuk kapıyı kilitlememiz lazım anneciğim. Anahtar nerede acaba? Ay girmez inşallah ya içeri. Ay Mila giriyor. Dur, sessiz ol bakalım. Mila sessiz ol. Aa Nilya'yı alıyor ya. Dur bakalım dur bakalım sen ne yapıyorsun?
Ha, siz nereden çıktınız?
Biz buradaydık tabii ki de ya. Sen nereden çıktın asıl?
Sen oyundan
Ben dışarıdan geldim.
Ya sen dışarıdan geldin de sen ne yapıyorsun? Sen kimsin ya?
Ben hırsızım.
ben sana sana
Hırsız mısın? E çocuklarımı ne yapıyorsun?
Evet.
Sen biz buradayız, hiç korkmuyor musun? Mila çabuk, Mila çabuk polisi ara anneciğim. Telefon orada.
Polisi mi?
Telefon orada Mila çabuk.
Polisi aramayın.
Al anneciğim. Al anneciğim çabuk polisi ara anneciğim.
Polisi aramayın.
Çabuk, çabuk Kerem komiseri ara anneciğim çabuk.
Kerem Kerem komiser gelsene.
Ay nereye gidiyor baksana, bu perdeye gitti.
Hırsız var evde.
Evde hırsız vardı anneciğim, çabuk geldi.
Biraz.
Çabuk geldi anneciğim.
Kerem komiser senden dedik orada.
Aa bak gitti. Mila nereye gitti bu? Aa perdedeydi gitti.
Ana ayağını gördüm.
Aa, aa burada saklanıyormuş, baksana şuna ya. Allah Allah dur bak gizli. Şuradan bakayım bakalım. Aa bak gene çıktı ya. Ya gitsene evimizden artık.
Ne yapıyorsun bizim evimizde? Bak ah, yakala Mila, yakala. Yakala Kerem komiser ay anneciğim. Dur ver bana. Mila nereye koşuyorsunuz? Allah Allah, nerelere girdiler? Aa Mila sen ne yapıyorsun burada? Aa, orada mı? Orada mı? Bakayım bakalım. Sen aa, bak yine buraya saklanmış ya. Baksana şuna, nerelere saklanıyor anneciğim ya, dolabın yanına saklanmış. Ya sen öyle görünmediğimi, gözükmediğini mi zannediyorsun? Ha? Sen öyle gözükmediğini mi zannediyorsun? Söyle bakalım. Mila ne yapıyorsunuz? Mila yastık savaşı mı yapılır hırsızla anneciğim? Mila hırsızla yastık savaşı yapılmaz anneciğim, ne yapıyorsun? Mila düştü ya. Ne yaptın hırsız, ne yaptın ya? Bak kaçıyor bir de ya, Allah Allah. Mila anneciğim, anneciğim bir şeyin var mı? Düştü baksana ya. Ay bak bir de gıdıklıyor bak. Bak biz seni kandırmadık, sen bizi kandırdın, tamam mı? Çabuk Mila, çabuk takip et, takip et. Çabuk hırsızı evimizden kova. Ay bak nerelere saklan. Vur vur anneciğim hırsız. Dur tamam, çok vurma, çok vurma anneciğim. Hırsız bile olsa o kadar vurulmaz anneciğim. Aa dur dur bakalım sen. Dur bakalım sen. Bir dakika bir dakika, buraya gel. Ben seni bir yerden tanıyorum. Dur buraya gel. Ay nereye yastıkların üstüne falan atlıyor manyak ya, hırsıza bak. Ben seni tanıdım. Sen kimsin? Gel bakayım buraya. Gel gel. Sen görürsün, sen görürsün. Gel bakayım sen buraya. Sen sen. He, he, hi, ho, ho. Ay. Hakan sen miydin? İnanmıyorum. Sen miydin?
Ben de tabii ya.
Hırsız mı oldun? Hırsız mı oldun geldin ya?
Size şaka yapayım dedim, şuna bak çok terledim ya, nefes nefese kaldım.
Mila abur cuburları vermedik diye baban hırsız olarak gelmiş eve ya. Bizi kandırmaya mı çalıştın sen?
Abur cuburlar nerede? Yiyelim, baktım her yere bulamadım ya.
Aa sana abur cubur falan yok. Yürü Mila, bütün abur cuburları alalım anneciğim. Hadi koş. Koş anneciğim.